Memleket Partisi'nde Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle belirlemek için parti genel merkezi ile tüm il ve ilçelerde oy verme işlemi başladı.
Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşanıyor.
Partisinin genel merkezine eşi Ülkü İnce ile gelen Genel Başkan Muharrem İnce, oy kullanmasının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bir demokrasi şöleni bu. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir siyasi parti adaylarını sadece
İnce, Cumhuriyet tarihinde bir siyasi partinin ilk kez Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını sadece delegeler ve bütün milletvekillerine değil, bütün üyelerine sorduğunu belirterek, kapalı kapılar ardında liderlerin iki dudağı arasında değil, gönlünü, yüreğini bütün örgüte açan bir siyasi oluşumuz.
delegelere değil, milletvekillerine değil, bütün üyelerine soruyor. Biz bunu örnek olsun istiyoruz. Kapalı kapılar ardında değil, liderlerin iki dudağı arasında değil, gönlünü, yüreğini bütün örgüte açan Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşanıyor.
Belki de Türkiye'nin en demokratik kurumu Memleket Partisi'dir. Bunun bilinmesini istiyorum dedi.
Bir demokrasi şöleni bu. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir siyasi parti adaylarını sadece delegelere değil, milletvekillerine değil, bütün üyelerine soruyor. Biz bunu örnek olsun istiyoruz. Kapalı kapılar ardında değil, liderlerin iki dudağı arasında değil, gönlünü, yüreğini bütün örgüte açan bir siyasi oluşumuz biz. Belki de Türkiye'nin en demokratik kurumu Memleket Partisi'dir. Bunun bilinmesini istiyorum. Hiç telaşa gerek yok. Birincisi daha altmış gün süre var. Niye bu baştan daha bana bir yere beni yamamaya çalışıyorlar ya? Gerek yok buna. Yapalım kampanyamızı. Bir çıkalım. Bakalım belki ben ipi ben göğüsleyeceğim. Belki birinci çıkacağım. Duruma göre bakarız. Türkiye'nin aleyhine hiçbir şey yapmayız. Merak etmeyin. Ama telaş da yapmaya gerek yok. Böyle baskı kurmaya gerek yok. Birinci hedefimiz Erdoğan'ı göndermek. Birinci hedefimiz bu. İkinci hedefimiz bizim iktidar olmamız. Onun için Erdoğan'la Millet İttifakı arasındaki kavgada cevabı Millet İttifakı versin. Ben niye vereyim ki? Onlar birbirine konuşsunlar. Bana konuştukları zaman ben cevabı veririm Kemal'cim. Biter bitmez sonuçları yarını beklemeyin.